Bu projede kullanıcının girdiği bir sayının tek mi çift mi olduğunu mod alma yöntemiyle bulan Python kodunu yazacağız. Öncelikle kullanıcıdan bir sayı alalım. Küçük harflerle sayı değişkeni. Burada şunu da hatırlatmak istiyorum. Değişken isimlerinde Türkçe karakterler, boşluk kullanmıyoruz. Yine int fonksiyonu dönüştürüyorum. Input'la veri alıyorum. Bir sayı giriniz mesajıyla kullanıcıdan bir sayı alıyorum. Günlük hayatta biz bir sayının tek mi çift mi olup olmadığını o sayının birler basamağından bakarak anlayabiliriz. Birler basamağı 0, 2, 4, 6, 8 sayılarından, rakamlarından biri ise o sayı çifttir. Diğer rakamlardansa o sayı tektir. 1, 3, 5, 7, 9 gibi. Bilgisayarda bunu kontrol ettirebiliriz fakat bu uzun bir yöntem. Biz bölünebilme ile ilgili, yani sayının çift sayıların ikiye bölündüğünde kalanın 0 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla mod alma dediğimiz matematikteki bu kalan bulma yöntemiyle bu işlemi gerçekleştireceğiz. Mod alma, A sayısının B sayısına bölümünden kalanın işlem sonucu olarak ortaya çıkmasıdır. Yani 5 mod 2 işleminin sonucu 1'dir. Çünkü 5'in 2'ye bölümünden kalan 1'dir. Biz biliyoruz ki çift sayıların 2'ye bölümünden kalan 0'dır. Bunu kullanarak eğer ise değil ise yöntemiyle bunu ekrana yazdıracağız. Python'da karar ifadelerinden if komutunu kullanacağız. If komutunu daha detaylı önümüzdeki videolarda inceleyeceğiz. Burada kullanıcının girdiği sayı sayı değişkeninde tutuluyordu. Hemen sayı değişkeninin 2'ye bölümünden kalan 0 mı diye kontrol ettireceğim. Python'da daha önce de sembolleri göstermiştim. Mod alma yüzde işaretiyle yapılıyor. Yani burada şunu demek istiyorum. Sayı değişkeninin 2'ye bölümünden kalan 0 mı? Burada dikkatimizi çeken bir nokta çift eşittir kullanmamız. Bu tür karşılaştırma işlemlerinde çift eşittir kullanıyoruz. Yani cümleyi tekrar baştan alıyorum. Sayı değişkenimin 2'ye bölümünden kalan 0 mı gibi bir karşılaştırma işlemi yapıyorsak burada çift eşittir kullanıyoruz. Şuradaki iki nokta üst üsteyi de unutmuyoruz. Şartı yazdıktan sonra eğer komutundaki iki nokta üst üsteyi kullanarak Enter'a bastığımda bir girinti oluşuyor. Bakın burada. Bu girinti buradaki şart sağlandığı takdirde çalışacak komutları bize belirtiyor. Evet, sayının ikiye bölümünden kalan 0 ise bu sayı çifttir. Girilen sayı çifttir diye mesaj yazdırıyorum. Eğer değilse, girilen sayının ikiye bölümünden kalan 0 değilse bunu da else bloğuyla yapıp iki nokta üstü diyerek girilen sayı tektir diye yazdırıyorum.
Hadi kodumuzu deneyelim. Bir sayı giriniz diyor. Çift bir sayı giriyorum. Evet, girilen sayı çifttir diye doğru bir şekilde mesaj yazdı. Tek bir sayı giriyorum. Girilen sayı tektir diyerek bizi bilgilendirdi. Kodumuz doğru çalışıyor. Bu projede yapacaklarımız bu kadar.